Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte oyunumuzun herkese ücretsiz vermiş olduğu ve Brawl Stars Dünya Şampiyonası'na özel olan bir yeni link var arkadaşlar. Bugün sizlere bunu vereceğim. Nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Bildiğiniz üzere dün Brawl Stars Şampiyonası'nın ilk günü oynandı arkadaşlar. Aşamalı kısmına girdiğiniz zaman tekrar tahmin yap diyor burada gördüğünüz üzere. Toplam dün on iki tane maç yapıldı arkadaşlar. on iki tane maç bitti. Bugün ise ikinci güne geldik. Şu şekilde event nokta supercell nokta com sitesine giriş yaptığınız zaman burada see result diyoruz ve tahminlerimizi tuttuğu maçları görebiliyorsunuz. Ee, buradan sonrasını ben çok fazla izlemediğim için, şuraları vesaire izlemediğim için arkadaşlar, e, buradaki tahminlerim maçları kaybeden takımlara otomatik olarak atıldı arkadaşlar. Yaklaşık bir dört beş tane tahminimiz tutmuş ilk günden arkadaşlar. İkinci güne geldik. Predict now dedik. S K Gaming, Nova Esport, hemen S K'ye verdim oyumu. Crazy Raccoon, Tribe Gaming, Crazy Raccoon dün çok güzel oynadı. O yüzden Crazy Raccoon'a verdim. Reply Totem Loot maçı. E, Loot dün çok güzel bir performans gösterdi maçlarında. Ben çok beğendim oynayışlarını. O yüzden Loot'a veriyorum. Fute Sport S T M N Foot dün e, Papara'yı çok güzel yendi. üç sıfır. E, çok güzel oynadılar arkadaşlar. O yüzden Foot'a verdim oyumu. Bir Türk takımı da ayrıyetten Foot'ta Papara'da. Nova Esport, e, Revent X S Park. Ben burada X S Park'a vereceğim arkadaşlar. Dün çok güzel oynadılar ama maalesef ilk maçları kazanamadılar. Humble Tribe Gaming. Burada oyumu Humble'a vereceğim. Reject mi Reply Totem mi diye soruyor oyunumuz bizlere. Reject de dün çok güzel oynadı. Oyumu Reject'e verdim. Papara mı S T M N mi? Ee, burada da ikinci diğer Türk takımı olan Papara'ya oyumu vereyim arkadaşlar. Oylamalarımızı yaptık görmüş olduğunuz üzere. Submit diyoruz. Oylamalarımızı gönderiyoruz. Submit demeden önce burada değiştirmek istediğiniz maç varsa onları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Submit dedikten sonra bir daha buradaki maçları değiştiremiyorsunuz maalesef. Pro Pass'i açtığımız zaman on altıncı kademeye kadar gelmişiz. Master kasacağımız zaman burası bayağı bir ilerleyecek arkadaşlar. Hem Pro Pass alacağız hem de Master yapacağımız için bayağı bir ileriye kadar gideceğiz diye düşünüyorum ben. Şöyle Pro Pass'in hepsini de yavaş yavaş göstereyim sizlere. Çok güzel bir ay olacak. Ee, daha yüz güne yakın bir günümüz var. Sol tarafta görüyorsunuz yüz iki day yazıyor şurada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi sizlere açıklamada verdiğim bir tane link var arkadaşlar. Bu linke tıkladığınız zaman sizleri Supercell Store'a atıyor arkadaşlar. store nokta supercell nokta com sitesi yazarak da bu siteye ulaşabilirsiniz. Verdiğim linke tıkladığınızda böyle bir site var arkadaşlar. Buradan zaten her ay düzenli olarak brawlpass alıyoruz ki çoğunuz da biliyorsunuzdur bu siteyi. Burada gelmiş geçmiş en iyi tekliflerden biri var. Ee, yüz on liraya üç yüz elmas artı otuz mağaza bonusu, beş yüz waffle, elli de mağaza bonusu veriyor arkadaşlar waffle olarak. iki yüz elli puan veriyor. Bu puanlarla da kırmızı Kral Frank, mavi Kral Frank alabiliyorsunuz bildiğiniz üzere. Aşağı indiğimiz zaman waffle'larımız var, güç puanlarımız var, mücevherlerimiz var. Aynı şekilde burada altınımız var. Ee, gizemli kostümlerimiz var, efsanevi kostümlerimiz var. En iyi tekliflerden biri bu arada Anka Crow kostümü doksan liraya gelmiş.
Burada Kabalu, çizgi film Spike, Kaka Spike, Karnaval Mandy, Ka- Kağıt Cordelius kostümleri var. Brawl Stars şampiyona kostümlerimiz var. Hokeyci Mortis, Sinirli Tara, Fanatik Fang, Şampiyonu Gaz, e, Hırsız Kedi kostümleri var. Dünkü videoyu izlemediyseniz de burada e, izleyebilirsiniz. Efsane Cuma hediyesi e, olaraktan iki tane ödül var. Bir sprey, bir tane de seksen waffle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağıya inmeye devam ediyoruz. Şöyle burada propesimiz var. Burada da her görev yaptığınızda ilerleyen bir çubuk var. Balıkçı Buzz, yani Fisherman Buzz kostümü alacağız arkadaşlar. Clash Royale'den özel bir kostüm gelen bu kostümlerden bir tanesi. Aynı şekilde e, burada almış satın alım yaptığınız zaman gelen puanlarla beraber şurada Propes'ten mesela sekiz yüz elli puan geliyor. Burada biriktirdiğiniz puanlarla beraber de arkadaşlar alabildiğiniz farklı kostümler var. Clash Royale'den gelme e, kostümlerimiz var. Onları da sizlere göstereceğim. Burada mağaza kodu kullan kısmı var. Sadece e, kod kısmına özel arkadaşlar. Benim verdiğim linke tıkladığınız zaman veriyor burasını. Buraya tıkladığınız zaman böyle efsane cuma hediyesi olarak bir tane cici kutusu, bir tane de burada profil simgesi var. Görmüş olduğunuz üzere. Bu sizde gözükmez arkadaşlar. Kod kullan kısmı yazar sadece. Benim verdiğim linke tıkladığınız zaman bu şekilde ekranınıza geliyor sizin de. Hemen al diyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere alındı diyor. Ürünler otomatik olarak hesabımıza eklenecek diyor arkadaşlar. Ve oyun ekranına tekrar döndüğümüz zaman öğeler teslim edildi diyor. Tamam diyoruz. Ve mükemmel bir profil simgesi arkadaşlar. Bu ben çok beğendim. Bunu almış oluyoruz. Bir tane de üstüne cici kutusu geliyor. Almadıysanız hala da alabilirsiniz. Sınırlı süreli linkler bunlar arkadaşlar. Şu şekilde yedi yazdı. Devam ediyoruz. on dokuz kredi verdi. Çok güzel. O gün güneşçi olmak için çok uğraştık. Yayında, canlı yayında arkadaşlar. Şuradaki cici kutusundaki bütün biletlerimi neredeyse bitirdim. Bana bir türlü e, cici kutusundan kredi vermedi. Biz de güneş, güneş üç olamadık. O kadar çok uğraştık. Yaklaşık yarım saatimizi ona harcadık arkadaşlar. Ama sonunda da güneş üç olmayı başardık. E, o cici kutularını açarak yaklaşık yirmi tane cici kutusu açtım ben hemen hemen arkadaşlar. beş yüz elmas bastım sırf ciciyi alabilmek için de, erkenden kasabilmek için de. Bugün akşamda saat tam olarak belli değil. E, onu YouTube'da da Instagram'da da paylaşırım arkadaşlar. Eğer az önce aldığım link işe yaramazsa da arkadaşlar şu anda ekranda görmüş olduğum Brawl Stars için olan Q R kodu okutaraktan aynı şekilde Supercell Store'a gidebilir. Videoda yaptığım gibi sizler de o profil simgesinin ve bir tane de cici kutusunun sahibi olabilirsiniz. Sadece Brawl Stars için değil, diğer üç oyun için de elimde Q R kod var arkadaşlar, link var. Onları da sizlere vereceğim şimdi. Aynı şekilde gitmek, e, almak için de açıklamadaki ve yorumlarda sabitlenen kısımda bu ödülleri alabilirsiniz. Şu anda ekranda gözüken Q R kod ise arkadaşlar Hay Day oyun için verilen bir Q R kod. Aynı şekilde bunun linkini de açıklamada ve yorumlarda sabitlenen kısımda bulabilirsiniz. Bu linke veya Q R kodu okuttuğunuz zaman Supercell Store atıyor sizlere oyun ve buradan da beş yüz anahtar alabiliyorsunuz Hay Day oyununda kullanmak için arkadaşlar.
Şu şekilde e, Q R kodu okuttuğunuzda veya arkadaşlar Supercell Store'a giriş yaptığınızda verdiğim linkle beraber burada gördüğünüz üzere mağaza kodu kullan kısmına atıyor sizlere, tekrardan beş yüz anahtar alabiliyorsunuz Hayday'de. Al dediğiniz zaman da zaten oyun içerisinde ödülleriniz hemen otomatik olaraktan geliyor. Sıradaki şu anda ekranda gözüken Q R kod ise arkadaşlar Clash Royale oyunu için verilen ödül, tetikçi üçlü sa-, e, şanslı sandığı adında bir ödül veriliyor sizlere. Bu Q R kodu okuttuğunuz zaman aynı şekilde açıklamada da bunun linki bulunuyor arkadaşlar. İsterseniz açıklamadan, isterseniz de şu andaki Q R koddan bu linki alabilirsiniz. E, Q R kodu okuttuğunuzda veya linke tıkladığınız zaman şöyle sizleri Clash Royale mağazasına atıyor Supercell Store'da. Tetikli üçlü sandığı san-, e, adında bir ödül var burada arkadaşlar. Buna al dediğiniz zaman da oyun içerisinde sizlere ödülünüz geliyor. Aynı şekilde şu anda ekrana gözüken son Q R kod ise arkadaşlar Clash of Clans oyunu için verilen ödül arkadaşlar. Hem, e, linki tıklarsanız hem de Q R koda tıklarsanız sizleri Supercell Store'a atıyor arkadaşlar. Supercell Store'a giriş yaptığınız zaman da zaten öbür oyunlarda olmuş olduğu gibi mağaza kodu kullan kısmına gidiyorsunuz. Orada da hesabınız gözüküyor arkadaşlar. Aynı şekilde burada da efsane cuma hediyesi olaraktan bir tane kuru kafaya benzer bir ödül alabiliyoruz arkadaşlar. Hemen bunu da al dediğiniz zaman oyun içerisine bu ödülünüz de eklenmiş oluyor. Böylelikle bütün Q R kodları da şu anda ekrana koydum arkadaşlar. Ee, sol üstteki Brawl Stars'ın Q R kodu, sağ altta, sol alttaki Hayday'in Q R kodu, e, arkadaşlar, sağ üstteki Clash Royale'in, sağ alttaki de Clash of Clans'ın Q R kodu. Bütün Q R kodları şu anda ekranda görüyorsunuz. Okutmak istiyorsanız da burada Q R kodları okutaraktan veya, e, verdiğim linklere tıklayaraktan bütün hesaplarınızda ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel ödüller veriliyor. Hepsi de bedava olduğu için bence alın derim. Hesabınızı geliştirmenize çok çok yararlı. Daha bu türde link veya Q R kod geldiği zaman arkadaşlar toplulukta, Instagram'da veya bu türdeki videolarda sizlerle paylaşacağım. Bu türdeki ücretsiz ödülleri kaçırmamak için abone olmayı, like atmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın diyorum. Bir de hype puanı kullanırsanız çok çok güzel olur. Akşamki yüz bin kupa canlı yayınında o zaman hep birlikte görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.